Şirin.
Ne oldu Kürşat? Ne zaman istersen yanındayım diyen sen değil miydin? Geldim işte.
Tamam dedim, dedim de böyle gündüz vakti ortalık yerde biri görecek.
Kim görürse görsün. Umurumda bile değil. Sen beni sevmiyor musun? Ha? Yüreğin yetiyorsa götür o zaman.
Tamam nereye?
Fark etmez. Nereye istersen oraya. Yeter ki bu iğrenç mahalleden gidelim.
Tamam hadi.
Vay, vay, vay. Demek şu karizmatik patron sendin ha?
Böyle güzel bir kadından bu övgüleri duyduğuma göre karizmatik olduğum kadar şanslıyım da. Sizinle daha önce hastanede karşılaşmıştık. Sonra da mezarlıkta. Bayağı güzel yerlerde karşılaşmışız değil mi? <laughs>
Vay. Hafıza da olağanüstü.
Hmm.
Demek iş dünyasında başarılı olmak için böyle olmak gerekiyormuş.
Hı. Çok bekletmedim umarım.
yirmi yıl kadar.
<laughs> Yok canım, o kadar da yaşlı değilsin. <laughs> Söyle bakalım, ne istiyorsun?
Seninle çok ortak yönümüz var Yusuf altında.
Öyle mi? Neymiş bakalım o ortak yönler?
Düşmanlarımız.
Bayağı iddialı cümleler ha. Kimmiş o düşmanlar?
Bakırcılar desem ne dersin?
İşte şimdi konuşmaya başladın kızım. İştahım açıldı birden. Söyle bakalım, ne yersin sevgilim?
Sen ne istersen onu yerim.
İşte öyle. Bizim üstümüze niye atlamıyorlar anacığım?
Yani.
Evet. Kadın evli adam ayartmış.
Olacak şey mi görüyor musun?
Hiç sorma komşu.
Bir de namus namus diye de asar keser bunlar.
Evet, evet.
Ya ya. Ama helal olsun öbür kadına komşu. Ben olsam kumam için değil adam bıçaklamak, kılımı bile kımıldatmam ya.
Anacığım neler okuyoruz her gün gazetelerde? Boy boy neler çıkıyor.
Değişmiş şu erkekler, kadınlar bir değişmiş ya.
Aa, evet, evet. Dünyanın çenesi kopmuş vallahi.
Cennet ablanın patronu ifadesini vermiş.
Ne demiş it?
Ben emniyetten bir arkadaşımın yardımıyla ulaştım bu ifadeye. Annenizden şikayetçi olmuş.
Ya böyle olabilir mi Deniz? Ulan adam hem suçlu hem güçlü.
Tamam Sıraç, sakin ol şimdi.
Ne demiş peki Deniz? Nasıl bir ifade vermiş? Deniz, lütfen biz duymak istiyoruz.
Cennet ablanın kendisini tahrik ettiğini söylemiş. Bir de cinsel saldırıda bulunmadığını söylemiş.
İyi. Bir de ben alayım o itin ifadesini o zaman.
Abi bir dur, sakin ol. Bir delilik yapacaksın, her şeyi daha da zorlaştıracaksın.
Aynen Zeliha doğru söylüyor. Bak bir şey söylediğime pişman etme beni Sıraç.
Arkadaşlar, hayatta o kadar çok doğru şey yapan varken ben yanlış yapmam. Merak etmeyin. Zeliha yürü. Sağ ol Deniz.